Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız sizler için 22-30 Kasım 2021 için açılım yapıyoruz. Arkadaşlar açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım terazilerimizi ne bekliyor Kasım sonuna kadar. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Birinci ev sizsiniz. İkinci ev finans. Dördüncü ev yaşadığınız evdir. Yedinci ev her türlü partner veya uğraşınız ve süreci neyle bitireceksiniz? Terazilerimiz, terazi burcu arkadaşlar 22-30 Kasım 2021 Güneş ve yükselen burcu terazi olanlar etki. Birinci evin etkisi, ikinci ev. Bir iş üzerinde uğraşıyorsunuz, bir yolculuğunuz, bir partnerliğiniz var arkadaşlar. Şimdilik çabalarınız boş gibi. İnsanlar aynı yolda, aynı yönde yürüyorlar. Aynı yöne doğru yürüyorlar ama yolları farklıdır. Bir partnerlik olayı olabilir. Çevrenizde insanlar var sizinle aynı yönde yürümeye çalışan. Bununla ilgili sizin bir boş çabalarınız var şimdilik. Şimdi bakalım, ya da bir erkektir sizin bu yolculuğunuzla ilgili uğraşıyor, size yardım ediyor. Merkez enerjinizde ne var? Adalet var. İki tane büyük arkananız var. Adalet, aşıklar ve yedi kılıç arkadaşlar. Hak, hukuk, adalet, bir seçim karşısındasınız. Düzgün olsun istiyorsunuz her şey ama sizi nedense böyle kafanızı karıştıran bir takım durumlar, olaylar, insanlar var çevrenizde. Aslında büyük arkanalar her zaman nedir? Kadersel evrenin bize sunduğu enerjilerdir. Bizim elimizde olan olaylar değil. Size burada diyorlar ki sizin haklı bu davadan, bu durumdan haklı çıkmanız için sizin dürüst olmanız lazım. Sizin adaletli olmanız lazım. Olmazsa biz senin için adaleti sağlarız diyorlar ve burada bir seçimle karşı karşıyasınız. Birden fazla seçiminiz var. Bu gönül işleri olabilir. Bu hayatınızda olup biten durumlarla ilgili bir seçimle karşılaşmış olabilirsiniz. Düzgün bir şekilde, adaletli bir şekilde karar vererek, her şeyi ölçerek, biçerek, tartarak bir karar vermeniz lazım. Dediğim gibi siz yapmazsanız da evren bunu sizin için yapacak. Etkisi size nedir? 7 kılıç, 7 kılıç. Sarhoş ressam var burada. Ne çizdiğini kendisi de bilmiyor. Yani bir şey de çiziyor ama sarhoştur. Yani yalan dolan olaylar var. Sizin Size etkisi budur. Ya da siz bu durumda böylesiniz. Yalan dolan bir takım olaylar insanların gözünü boyuyor bu ressam. Doğru olmayan şeylerle, yani yanlış haberler, yanlış durumlar, yanlış bilgiler. Ya sizi kandırmaya çalışıyorlar birileri ya siz birilerini kandırmaya çalışıyorsunuz. Ama merkez enerjinizde ne var dediğim gibi adalet var. İki tane büyük arkana var. Birinci evde siz. Tılsım kraliçesi ve işin içinden çıkmaya çalışan bir insan. Finans konuları olabilir veya toprak grubundan bir kadın olabilir. Oğlak, Başak, Boğa. Bununla ilgili bir durumunuz var. Ya da bu finans olarak güçlü bir insandır, kadındır, annedir, kayınvalidedir, eştir, ortaktır, her kimse. Ve bunun karşısında böyle işin içinden çıkmaya çalışan, yani ona fayda getirecek şekilde her türlü hareketler yapan bir arkadaş var. Şimdi kadınlarımız stabil duruyorlar. Kadınların karşısında böyle bir erkek var. Yani bu erkek büyücüdür. Büyücünün elinde her türlü fırsat, element vardır. Ona fayda getirecek şekilde her türlü fırsattan yararlanır bu insan. İnsanları manipüle eder, insanları kandırır, insanları yani kandırır derken şöyle, onun işine gelecek şekilde hareket eder. Büyücü hiçbir zaman karşısındaki insanı düşünmez. Hep ilk sırada kendisini düşünür. Onun orada bir menfaati varsa her türlü bu değnekten de, kupadan da, tılsımdan da, kılıçtan da her şeyi kullanacak bu insan. Yeter ki onun istediği gibi olsun. Evet, sizin de birinci evinizde finans konuları var veya böyle bir güçlü bir konumda olan bir kadın var. Ve onun karşısında böyle her türlü danslar <laughs> yapan mı diyeyim, hareketlerde bulunan veya her şeyi kendi menfaati için her şeyden faydalanmaya çalışan bir insan var. İkinci finans evinizde ne var? Bir teklif var. Yani genç, yeni bir başlangıç var. Yani bu çocuğunuz da olabilir, oğlunuz da olabilir veya ona harcamalar da olabilir. Veya bir başlangıç, bir teklif var ama şu anda kapalı kapınız var. Bir mücadeleniz var. Dediğim gibi şimdilik sizin elinize bir finans geçmiyor. Boş mücadeledir bu. Yaşadığınız evde yalan dolan, bakın tilki, yedi kılıç tilki, yalan dolan bir takım olaylar var. Sizi kandıran insanlar var. Arkanızdan iş çeviren veya siz böyle yapıyorsunuz, bilmiyorum. Şimdi ona ait olmayan bir şey var. Bu tilkinin ağzında tavuk var. O tavuk bu eve ait, tilki almış kaçırıyor. Yani kim kimden ne kaçırıyor bilemeyeceğim. Ama evinizin içinde yalan dolan bir takım durumlar var ve sizin eliniz kolunuz bağlı. Korkular içerisindesiniz. Bu işin içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Bilmiyorsunuz, beceremiyorsunuz, başaramıyorsunuz bu işin içinden çıkmayı.
Ya siz birilerini kandırıyorsunuz, karşınızda böyle bir insan var, kadın var evinizde ya da bu kadın sizsiniz, sizi kandırmaya çalışan insanlar var evin içinde. Partnerleriniz kimdir? Kılıç kralı, kupa kralı. İki partneriniz var. İki tane erkek var. Birisi çok sert kılıçla duruyor, birisi kupayla duruyor. Birisi çok talepkar bir insandır, dürüst bir insandır ama sert, soğuk, agresif tutumları var. Diğeri güvensiz bir arkadaştır. Kupa kralı. Bu insana hiçbir şekilde güven olmaz çünkü kuyruğu balıktandır. İnsanları kandırır, bir vaatlerde bulunur. Ondan sonra kaybolur ortalıktan, kaçar gider, bulamazsınız bu insanı bir daha. Su grubundan bir insan olabilir bu. Yengeç, akrep, balık. Ben bu grup insanları yalancıdır, güvensizdir demiyorum. Hayır. Kupa kralının özelliklerini sayıyorum size. Bu destedeki kupa kralı güvensizdir. Genel olarak su grubundan bir insan da olabilir bu. Olmayabilir. Sadece duygusal iniş çıkışları olan bir insandır ve güvensiz bir insandır. Böyle bir partnerliğiniz olacak. İki insan var burada, dediğim gibi kızlar daha çok sizinle irtibatta olacak iki insan var. Ya da şöyle bir durum var. Bu insan elinde sert kılıçla duruyordu. Şimdi sizi kandırmaya çalışıyor. Anladı? Siz bir uyandınız, anladınız bunun bir manipüle ettiğini, sizi kandırdığını, uyandınız. Şimdi bu insan kılıcı bırakacak, başlayacak böyle yumuşak yumuşak gözünüzü boyamaya, bir şirinlik yapmaya, duygusal davranmaya size karşı böyle bir durumunuz da olabilir. Ya da dediğim gibi iki erkektir bu. Birisi sert duruyor, bir şey talep ediyor, öbürü de zaman istiyor belki de. Kandırıyor. Diyor ki işte bakın burada da kılıç var. Adalette burada da kılıç var. Bu partner de duruyor elinde kılıç. Dürüstlük talep ediyor. Hak, hukuk talep ediyor. Ama karşısında da böyle bir güvensiz bir arkadaş var. Sanki rica ediyor, zaman istiyor, gönlünü almaya çalışıyor. Bakın şimdi kendi durumunuza göre ya bu iki erkektir. Erkeklerimiz sizin için de geçerlidir. Ya da bu önce elinde bir kılıç duruyordu. Ondan sonra böyle bir yumuşaklık, şirinlik yapmaya çalışıyor. Peki bakalım süreci neyle bitiriyorsunuz sevgili terazilerimiz? Uzaklarda bir şey, bir durum olup bitiyor ve siz oradan haber bekliyorsunuz. Uzağa bir dürbünlemektir. Bekliyoruz. Orada ne olacak? Bir başvuru var. Bir Haber var. Bir başlangıç var. Tılsım prensi yeni bir başlangıçtır. Bazılarınızda finansla ilgilidir, çocuklarla ilgilidir ya da sizden uzakta bir durum başlıyor. Bir şeye başlıyorlar, bir başvuru başlıyor. Bu evrak da olabilir, haber de olabilir, başlangıç da olabilir. Ve siz uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Bu iş neyle sonuçlanacak diye. Pardon. <laughs> Konuşa konuşa sesim gitti arkadaşlar. Evet, siz uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Bu iş neyle sonuçlanacak diye. İnşallah Aralık ayında açılımlarınızda bu işin neyle sonuçlanacağını görürüz. Ama negatif bir bitiş yok. Güzel bir bitiş var. Gelecekle ilgili plan, hedef, hayallerimiz var. Veya uzakta olup biten bir durum var. Orada dediğim gibi bir başlangıç var, bir başvuru var ve siz takiptesiniz, bekliyorsunuz. Bakalım bu durum neyle sonuçlanacak diye. Ama stabil bir başlangıç geliyor ay sonuna. Evet sevgili Terazi burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza üye olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.